İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Nazilerin manyaklıkları yüzünden hem büyük bir maddi yıkım yaşamışlar hem de bir ulus olarak itibarları yerle bir olmuştu. O dönemde yaşayan neredeyse hiç kimse geride temiz bir isim bırakarak ölmedi dense yeridir. Açıkçası birkaç bin kişiden oluşan bir katil sürüsü on milyonlarca sıradan Alman insanını mankurtlaştırmış, zombileştirmiş, kocaman bir ulusu bir katliam makinesine dönüştürmüştü. Buna rağmen gene de bazıları hem kendi adlarının lekelenmesine izin vermemişler, hem de çevrelerindeki insanları kurtarmaya çalışmışlardı. Dar bir daireydi, küçük bir gruptu. Erwin Rommel de bu küçük grubun büyük oranda lekelenmemiş bir üyesiydi. Ancak şu da vardır. Nazilerin asıl büyük savaş suçlarını işledikleri, katliamlar gerçekleştirdikleri yer Doğu cephesiydi. Ve Erwin Rommel şanslı olacak bu cephede asla savaşmadı. Dolayısıyla da adı pek de kirlenmedi. Mesela haysiyet, şeref denince ilk akla gelecek Alman ordusunun en kıdemli, en itibarlı generallerinden Gerd von Rundstedt Rommel kadar şanslı değildi. Her ne kadar bu general emrindeki birliklerin sivillere veya savaş esirlerine karşı aşırılıklar işlemesine mani olmaya çalıştıysa da emirlerine pek de takan olmadı. Dolayısıyla Rundstedt adının kirlenmesine mani olamadı. Ancak en azından şunu söyleyebiliriz. Savaş suçlularının yargılandığı Nürnberg mahkemelerinde bu adam hüküm giymedi. Aksine suçsuzluğunu ya da daha doğrusu savaş koşullarındaki çaresizliğini ispat etti. Erwin Rommel ise savaşın bitmesinden hemen önce hayatını kaybettiği için bu bakımdan şanslıydı. Ancak unutmamak gerekir. Rommel tepeden tırnağa profesyonel bir askerdi. Etik kurallara sonuna kadar bağlıydı. Dolayısıyla da hem savaş esnasında hem de savaş bittikten sonra düşmanları tarafından takdir edilen birisi oldu. Daha hayattayken bile hem Almanların hem de düşmanlarının gözünde tam bir yıldız statüsüne ulaşmıştı. Bugün bile hala onun harekatları incelenir. Liderlik tarzı komutanlık konusunda bir örnek olarak gösterilir ve Hitler'i öldürme planına katıldığı için hala takdir toplar. Rommel'in zorlu koşullar altında savaşan Deutsches Afrika Korps'u hem onurlu bir tutum sergilemiş hem de azımsanmayacak ölçüde başarı elde etmişti. Bu kadar çok ayırt edici özelliği arasında belki de en büyüğü Rommel'in üçüncü Reich'ın enkazından itibarını koruyarak çıkmış olmasıdır. Nazilerin suçlarıyla lekelenmiş Alman halkı için Rommel'in mirası en azından bir övünme kaynağı oldu. Ya aslında biz o kadar da kötü insanlar değildik. Bu Naziler bizi manyağa dönüştürdü. Yoksa bir karıncayı bile incitmeyecek insanlardık deme şansı elde ettiler. Hollywood sinemasında Hitler için savaşmış Alman askerlerini yücelten filmler pek de görmek mümkün değildir. Ancak Rommel bu konuda bir istisnaydı. Afişlerini göreceğiniz şu filmlerde Rommel ya başroldedir ya da yan rolde. Ancak hepsinde kendisi için olumlu bir tablo çizilir. Daha savaş devam ederken bin dokuz yüz kırk üçte çekilen Five Graves to Cairo filminde Rommel askeri bir deha, son derece zeki bir komutandır.
bin dokuz yüz elli birde çekilen The Desert Fox, The Story of Rommel filminde bu adam düşmanlarının bile hayranlık duyduğu taktik bir dahidir ve şerefli, Nazi karşıtı trajik bir kahramandır. bin dokuz yüz elli üç yapımı The Desert Rats filminde zeki ve korkulan bir stratejisttir. Saygı duyulan ama mağlup edilen düşman generaldir. Oscar ödülleri de kazanmış bin dokuz yüz yetmiş tarihli Patton filminde Rommel, Patton'ın rakibi olarak sembolik biçimde yer alır ve gene saygı duyulan profesyonel bir rakip olarak tasvir edilir. Hepsi doğrudur, evet, Rommel büyük bir adamdır. Ancak öyle tek bir tarife sığacak biri değildir. Kendi içinde çelişkiler barındırır. Hollywood filmlerindeki klişelerin aksine gerçek Rommel kusurlardan azade değildi. Onunla aynı dönemde yaşayan insanların pek çoğu onu sevmezdi. Adamın çok güçlü bir egosu ve herkes beni tanısın fikri sabiti vardı. E sonuçta adam film yıldızı gibi bir şeydi. Ama onun oyun sahnesi savaş meydanlarıydı. Büyük bir taktik zekaydı. Muharebe esnasında düşmanlarının zayıflıklarını çok iyi tespit eder, o eksik gedikleri, kusurları çok iyi sömürür, başarıya ulaşırdı. Ancak büyük bir stratejik deha değildi. Ve neredeyse kesin olarak Hitler karşıtı komploya aktif biçimde asla katılmamıştı. Gerçi komplodan haberi vardı ama parçası değildi. Tamam, bu adam tepeden tırnağa profesyonel bir askerdi, siyasete asla girmezdi ama buna rağmen Hitler'le oldukça özel bir ilişki kurmuş, savaşın Almanya aleyhine dönmeye başlamasına kadar olan o sürede bu ilişkinin etinden, sütünden, her bir şeyinden nasiplenmişti. Stratejik sezgisi çoğu zaman tartışmalıydı ve özellikle Normandiya çıkarması sırasında onu tümüyle terk etmiş gibiydi. Yine de Rommel'in bu iki birbiriyle çelişir görünen portresi, yani hem efsanevi kahraman hem de kusurlu insan portresi aynı anda doğruydu. İşte incelenmesi ve uzlaştırılması gereken nokta da budur. Tamam, Rommel antik Yunan tanrılarının ikametgahı Olimpos Dağı'na yarışır bir figür değildir belki ama İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük komutanları arasında olduğu da tartışma götürmez. Ne bir insan ne de bir general olarak kusursuzdu. Fakat hemen her zaman şartlar ne kadar aleyhine olursa olsun mücadeleden vazgeçmeyen bir karakter ve yaratıcı bir zeka sergileyen yetenekli bir komutandı. Üstelik en çok gereken anlarda daima dürüst ve onurlu bir insan olmayı da başarmıştı. Bu adam bin sekiz yüz doksan birde Württembergli orta sınıf bir ailenin içinde doğdu. Küçük burjuva da denebilecek bir sosyal tabakadan gelmişti. Babası okul müdürüydü. Dolayısıyla Kaiser ikinci. Wilhelm zamanındaki subay sınıfının kaymak tabakasını oluşturan asilzade Prusyalı Junker bir ailenin çocuğu değildi. Ne Prusyalıydı ne de Junker'di. Bu yüzden de kariyer olarak askerlikten başka bir alana yönelse kendisi için daha hayırlı olacaktı.
Gerçi ilk gençlik dönemlerinde Rommel de askerlikle falan pek bir ilgili değildi. Oldukça atletik bir çocuktu ancak derslere de boş vermiş bir hayat sürüyordu. Sadece matematiğe oldukça büyük bir ilgisi ve de yeteneği vardı. Bu yüzden de genç kardeşimiz için en makul kariyer bir hendese okuluna gitmek ve mühendis olmaktı. Ancak babası başka düşüncedeydi. Oğlunu yüz yirmi dördüncü Württemberg Piyade Alayı'na subay adayı olarak kaydettirdi. Atletik bir genç olduğu için askerliğin gerektirdiği fiziksel sorunlarla kolaylıkla başa çıkabiliyordu. Azimli ve kararlıydı. Ele aldığı bir sorunu çözmeden bırakmazdı. Tuttuğunu koparan bir tipti ve gerçek bir askerde olması gereken bu özelliklerini bütün kariyeri boyunca ölene kadar kaybetmedi. Bu arada sonu trajediyle bitecek karmaşık bir aşk hayatı da yaşıyordu. bin dokuz yüz on bir yılında subay okulunda eğitim görürken Lucy Maria Mollin adındaki bir genç kızla tanıştı ve kısa sürede ilişki yaşamaya başladılar. Ancak eve döndükten sonra ilgisi Lucy'den uzaklaştı ve başka bir genç kadına, Walburga Stemmer'e yöneldi. Arada bu Stemmer hamile kaldı ve bin dokuz yüz on üçte Gertrud adını verdikleri bir çocukları oldu. Bu iki genç evlenmeyi planlıyorlardı ama olmadı. Rommel'in babası istememiş, git Lucy ile evlen diye baskı yapmış. Sonuçta Rommel ilk aşkı Lucy'ye döndü ve bin dokuz yüz on altıda onunla evlendi. Ancak böyle adamlar öyle baba baskısıyla şunla bununla çocuğunun annesinden vazgeçecek karakterde kişiler değiller. Dönemin sosyopolitik koşullarına bakmak lazım bir de. O dönem ikinci Wilhelm Almanyası'nın dönemi. Orta sınıftan gelen bir subayın alt sınıfa ait bir kadınla evlenmesi hem sosyal olarak yadırganan bir şeydi hem de ordudaki kariyeri tehlikeye girebilirdi. Ve ne yazık ki Walburga Stemmer alt sınıftan gelen bir kızdı ve çiçek satarak hayatını idame ettiriyordu. Ama Lucy öyle değildi. Bu kızcağızın da babası okul müdürüymüş. Yani hem Rommel hem de Lucy aynı sınıfın insanları. O zaman evlensinler gitsinler. Ama arada işte bir de terk edilmiş ve kalbi kırık bir kadın oradadır ve bu kadından da bir tane de kız çocuğu vardır. Şu gördüğünüz hoş kadının resmi internette Walburga Stemmer diye dolaşıyor ama emin değilim. Ama siz o kadınmış gibi dinleyin. Rommel'in Lucy ile evlenmesi bin dokuz yüz on altı yılında. Tam on iki yıl çocukları olmuyor ve nihayet bin dokuz yüz yirmi sekizde o çok beklenen bebek yani Manfred doğuyor ve işte o zaman asıl trajedi geliyor çatıyor. Zavallı Walburga meğer yıllar boyunca Rommel'in kendisine döneceği umuduyla yaşayıp duruyormuş. Ne zamanki bebek Manfred'in doğduğunun haberini aldı, o zaman kadın aşırı dozda ilaç alıp intihar etti. Artık kadıncağız kendine beddualar ede ede mi öldürmüştü bilinmez. on altı yıl sonra Rommel de intihar etmeye mecbur bırakıldı. Herhalde kadıncağızın ahı adamın başını yemişti. Aslında Rommel'in açması gerçekten çok büyüktü. Çok büyük bir ihtimalle Walburga'ya aşıktı ama işte kariyer belasına kadını, yani kızının anasını terk etmek zorunda kalmıştı.
Şöyle de bir durumu vardı. O yıllarda Alman ordusunun subay kadroları öyle eskisi gibi Junker sınıfından gelmiyordu artık. Alman orta sınıfından da insanlar subay olabiliyorlardı. Hem de sayıları son derece büyük bir hızla artıyordu. Ancak bu türden subay kadroları işçi sınıfından gelen kişilere kapalıydı. Çünkü onları güvenilmez, hercai, aklı kıt, eğitimsiz ve de eğitilemez görüyorlardı. Dolayısıyla bir subay şayet ordudan atılmak istemiyorsa işçi sınıfından gelen bir kızla evlenemezdi. Hiçbir şey olmasa adam yerine konulmazdı bir kere, terfi alamazdı. En berbat, en korkunç görevlere sürgün gibi gönderilirdi. Bir an önce bir yerde geberip gitse de kurtulsak denirdi. Rommel ya Walburga'yı seçecekti ya da askeri kariyerini. O da askerliği taparcasına sevdiği için Walburga'yı kaderine değilse de yalnızlığa terk etti. Öyle de vefasız ve alçak bir adam zannetmeyin bunu. Öncelikle Walburga'dan olan kızını nüfusuna geçirdi. Kızını asla inkar etmedi. Geçimi, görümü, eğitimiyle ilgilendi. Evlenmemiş olmalarına rağmen Walburga'ya nafaka ödemeye devam etti. Karısı Lucy'den de olanı biteni asla saklamadı. Ancak Walburga ile ilgili öylesine endişeleniyordu ki Birinci Dünya Savaşı döneminde kelle koltukta savaşırken vasiyetini yazmış, bana bir şey olursa şehit maaşım Walburga'ya ödensin demişti. Bunlar oldukça vicdani ve çözülmesi karmaşık meseleler ve o yıllarda Rommel'in bunlara çok da fazla kafa yormasına imkan kalmayacak gelişmeler yaşanıyordu. Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. O sırada Württemberg Piyade Alayı'nda manga komutanıydı ve yeteneklerinin savaş meydanında işe yarayıp yaramayacağını öğrenme fırsatını kısa sürede buldu. İlk başta bir topçu birliğinde görevliydi ama kısa sürede tekrar piyade görevine döndü ve ateş altında gösterdiği cesaret nedeniyle sürüsüne bereket madalya kazandı. Adamın gözü öylesine karaydı ki bir keresinde elinde boş bir tüfekle Fransız askerlerini esir almaya çalışırken yaralandı. Yani adam aslında Kuzey Afrika'da sık sık uygulayacağı kandırma, tuzağa çekme, blöf yapma hamlelerinden birini yapmıştı. İşe yaramamış olmalı ki yaralanmış elemanımız. Sadece Fransa'da savaşmadı. Arada Romanya'nın işgal edilmesine katıldı. Bu iş hallolunca tekrar Fransa cephesine geçti. Adam sürekli hareket halindeydi ve neredeyse hiç ara vermeden yaptığı işlerden biri de habire yaralanıp durmasıydı. Adam en az üç kere yaralanmış ama her seferinde cepheye geri dönmüş. Ben olsam kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor der, hastanede üç beş ay daha yatardım herhalde. Ya da normal bir insan evladı öyle yapardı. Ama Rommel anormal olduğu için bir an önce cepheye koşar adım geri gitmiş. Bazı insanlar da gözü kara cesaret sahibi oldukları halde bir noktadan sonra yeri gelir aşırı korkmaya başlarlar. Bunlar psikolojik mevzular. Rommel'e öyle bir şeyler hiç olmuyordu. O kadar yaralanmasına rağmen cesareti, ısrarı ve kendi güvenliğini hiçe saymasıyla askerler arasında nam kazandı.
bin dokuz yüz on yedi yılının son aylarında birliği İtalyan cephesine nakledildi ve nihayet yeteneğini tam olarak gösterme fırsatını burada buldu. Artık bir bölük komutanıdır ve Kasım bin dokuz yüz on yedide emrindeki birkaç yüz askerle sekiz binden fazla İtalyan askerini esir etmeyi başarır. Bunun sonucunda da Pour le Mérite'i, yani İmparatorluk Almanyası'nın en yüksek cesaret nişanını kazanmayı başardı. Ve henüz sadece bir teğmendi. Öyle herkese verilmiyordu böyle madalyalar. Koskoca savaş ve milyonlarca asker cephede. dört yıl boyunca savaşıyorlar ve bu madalyayı sadece beş yüz otuz üç kişi alabilmiş. Birisi de Rommel. Artık teğmen değil yüzbaşıdır. Terfi alan Rommel, Almanya'nın askeri çöküşüne kadar cephede savaşmaya devam etti. Savaşın sonuna doğru kısa bir süre için kurmay görevine atandı. Yani karargah subayı yapılmıştı. Getir götür işleri yapacak, generallere selam çakacak. Rahatı, yediği içtiği yerinde olacak. Yapacağı başka hiçbir iş olmayacak. Ama işte dedik ya, Rommel anormal bir adamdır. Bu karargah görevi elemanımızın hiç hoşuna gitmez. Genelkurmay binasında yapılan işlere ve dolayısıyla bu işleri yapan genellikle asilzade kökenli subaylara küçümseyerek bakar. Ömrünün sonuna kadar da bu küçümseme alışkanlığından vazgeçmedi. İşte burada bir sorun vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda yüzbaşı olan düşük rütbeli bir subay diğerlerini küçümseyebilirdi. Bu hem anlaşılabilirdi hem de ordunun genel gidişatına çok da büyük bir zararı olmazdı. Ama bir general olarak başka bir generale küçümseyerek tavır almak yenilgi getirir. Ama işte adamın da egosu zirve yapmış, küçümsemeden duramıyor. Sonuçta Almanlar bin dokuz yüz on sekizde savaşı kaybetmiştir. Versay Antlaşması ile Alman ordusu yüz bin kişiye düşürülmüştür. Bu şu demekti. Binlerce Alman subayı ordudan atılacak, sadece dört bin subay bırakılacaktı. Rommel'in azmi, enerjisi ve savaş meydanındaki kahramanlıkları göz önüne alındığında yeni ordunun, yani Reichswehr'in çekirdeğini oluşturacak dört bin subay arasına seçilmesi şaşırtıcı değildir. Rommel bin dokuz yüz yirmiler boyunca Stuttgart ve Dresden'de hem komutanlık hem de eğitmenlik görevleri üstlendi. Bayağı da sevilen bir öğretmenmiş. Ve nihayet geldik otuz Eylül bin dokuz yüz otuz dört'e, Rommel'in hayatındaki dönüm noktasına. O gün Rommel'in komutasındaki avcı taburları Hitler tarafından teftiş edildi. Hitler hazırlıktaki asker kıtasının önünden geçip onları selamlarken o günlerde binbaşı rütbesindeki Rommel de postal bıyıklının yanı başında uygun adım yürüyordu. Bu Rommel'in Hitler'le ilk karşılaşmasıydı. Resimden pek de belli olmuyor ancak Hitler'in yanında elinde tören kılıcıyla ve kafasına biraz da bol gelen miğferiyle Rommel pek de memnun değil gibidir. Suratı sirke mi satıyor bilmem ama denilene göre ağzının ifadesi oldukça sert ve sanki öfkeliydi. Diyelim ki böyle bir durum söz konusuydu ve son derece öfkeliydi. Ama öfkelenmek için çok da iyi bir nedeni vardı. Bu resmin çekilmesinden sekiz on dakika önce Hitler'in özel güvenlik gücü olan S S Birliği'ni komuta eden binbaşı ile bayağı büyük bir tartışmaya girmişti.
Hitler'in teftişi için Rommel'den askerlerini sıraya dizmesi istendi. Ancak siyah üniformalı S S askerlerinin koruma amacıyla Rommel'in askerleriyle Hitler'in arasına yerleştirileceği de söylendi. Yani Rommel'e senin askerlerine güvenmiyoruz, birisi bıçak çeker, silah sıkar, bilmem bir şey olur demeye getiriyorlardı. E haliyle Rommel öfkeden deliye döndü. Höst ulan, kimi kimden koruyorsunuz babında bir şeyler söyledi. Tören mören yok, teftiş de olmayacak kardeşim. Madem askerlerime güvenmiyorsunuz o zaman kışlada kalsınlar, hadi yallah dedi ve S S subayına kapı dışarı etti. Rommel'in S S binbaşısının salaklığına papuç bırakmaması bayağı da bir olay oldu sonraki günlerde. Hitler gibi her şeyi kontrol etmeye kafayı takmış bir megalomanın bu olaydan haberi olmadı deniyor da olmamasını düşünmek imkansız. Artık neyse ne işte. Nihayetinde tören oldu, teftiş gerçekleşti ve Hitler çekti gitti. Bu ikisinin bir daha karşılaşması için iki yıl geçmesi gerekiyordu. Olaydan kısa bir süre sonra Rommel, Berlin yakınındaki Potsdam'da bulunan Harp Okulu'nda piyade eğitmeni olarak görevlendirildi. Bu okul Reichswehr subayları için ileri düzeyde eğitim veren bir kurumdu. Yani Rommel son derece prestijli bir göreve getirilmişti. Kahramanımız artık kariyerinde hızlı bir yükselme hayali kurabilirdi. Okulda görevliyken gitti bir de Piyade Hücumu adında bir kitap yazdı ve yayınladı. Allah'ın işine bakın ki o tembeller tembeli Hitler de bu kitabı okudu ve beğendi. Aslında beğenmesi de normaldi çünkü kitap genel olarak Rommel'in Birinci Dünya Savaşı sırasındaki tecrübelerini anlattığı ve dersler çıkardığı bir kitaptı. Çok büyük bir ihtimalle Hitler de o günlerini anımsamış olmalı ki kitabı beğenmişti. Ama kitabı beğenen sadece Hitler değildi. Rommel kitabını yazıp yayınlatırken üç beş kopya satsa Allah bin bereket versin diyecekti ama kitap bir anda bestseller oldu. Baskı üstüne baskı yaptı. Rommel hayretler içinde satış grafiğini izliyordu. Kitaba olan ilgi nedeniyle hem gururlandı hem de biraz utandı. Arkadaşına bu kitap yazma işinde amma para varmış yahu. Gelen parayı nereye koyacağımı şaşırdım. Ama ölen silah arkadaşlarımın hikayesini yazarak para kazanma fikrini ise hiç sevmedim. O böyle diyordu da kitaptan gelen para sıcacıktı. O güne kadar eşiyle çok da şikayet etmeden kıt kanaat geçinip gidiyorlardı ve aniden gelen bu beklenmedik miktardaki büyük para yaşam kalitelerini arttırmıştı. Tabi tatlı tatlı yemenin acı acı ödemesi de vardı. O da vergilerdi. Alman vergi dairesinin ise hiç mi hiç insafı yoktu. Kitabın gelirlerinden elde edilen paranın vergisi çatır çatır alınacaktı ve her normal insan gibi Rommel de vergi verme işinden nefret ediyordu. O zaman ne yapmalıydı? Kitabını piyasadan çekse hiç vergi vermesine de gerek kalmayacaktı. Ama para insanı her zaman sıcacık tutar. Parası olan adamın yürüyüşü bile değişir. Durduğu yerde ona bir yiğitlik katar. O zaman ne yapmalıdır da bu paranın bir kısmını haraç niyetine devlete kaptırmamalıdır? İşte bu noktada muhasebecisi dahiyane bir çözümle çıka geldi. Çözüm de şuydu. Yayın evinin sahibi kitabın her yıl kazandığı telifleri toplamda on beş bin markı aşmayacak şekilde ödeyecekti. Bu miktarın üzerindeki her kuruş yayıncı tarafından bankada bir hesapta tutulacak ve faiz kazanacaktı. Ve Rommel de paraya ihtiyacı oldukça bu faiz gelirini çekecekti.
Hepsi yasaldı, hepsi açıktı. Ödenecek vergi miktarı da o günkü vergi düzenlemelerine göre devede kulaktı. Vergi adı altında çürümüş bir rejime haraç ödememek için vergiden kaçma yollarını bulmak, zekaya dair ince bir sanatın adıdır. Tabi Rommel'in öyle bir sanatla alakası yoktu. O sadece beklenmedik bir şekilde gelen bol paranın tadına varmıştı.